Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kart videosuyla tekrardan sizinleyim. Bugün bu futbol ateşi kartlarını açacağız. Taş, kağıt, makas 2025-26 sezonu futbolcu kartları. Bunun içinde 48 adet kutu var. Ve bu seriyi biz iki seri olarak çekeceğiz. Bu kutuyu iki seri olarak çekeceğiz. Bir videoda şey olacak. 22 kutu, ay 24 kutu açacağız. Şimdi şöyle kutuyu göstereyim. Şu şekilde Bellingham, Lamine Yamal, burada Erling Haaland, Harry Kane, Mbappe, Vinicius Junior. Burada da Dembele, Rodri. Evet ama bu kutuda da King of Man'de de koymamışlardı. Bu kutuda Ronaldo'yu koymamışlar, Messi'yi koymamışlar, Pele'yi koymamışlar ve Maradona'yı koymamışlar. Evet ama King of Man'de Maradona'yı koymuşlardı. Ronaldo, Messi ve Pele'yi koymamışlardı. Bence Ronaldo, Messi, Pele, bu yani Maradona, bu isimler çok iyi oyuncular, efsaneler ve bence bu oyuncuların bu kutuların kapaklarına eklenmesi lazım. Siz de bu konuda fikirlerinizi belirtmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Devam ediyoruz. Şimdi açmaya başlayalım. 24 kutu, şöyle hemen 24 kutuyu alalım. 25 burada. Ondan sonra 5, bir tane daha, iki tane 5 aldık. Şimdi şurada şöyle 12 oldu. Sağdan ve soldan alalım. Sağdan ve soldan kutuyu yere düşürdüm. İki tane kutu yere düştü. Şimdi şöyle şunları düzelteyim, devam edelim hemen. Şöyle düzeldi. Tamamdır. Birazcık sağa kaydırayım. Oldu. Devam ediyoruz. Şöyle kutular aldık. Son iki kutu tamamdır. Şu da şöyle dursun. Şu kutu. Şu şekil şimdi göstereceğim. Şu şekil çok güzel bir kutu, 2026 serisi.
oldu. Açıyoruz şimdi. Bakalım. Acaba buradan kimler çıkacak? Bunların içinden sticker da çıkıyor. Acaba buradan kimi bulacağız? Sticker'da Rafa Silva. O da Benfica'ya geri döndü. Beşiktaş'ta taraftarların tepkisi de olmuştu. Neden? Çünkü Rafa Silva maçlara çıkmadı. Yani olaylar oldu. Şunları birazcık ileri götürelim. Şöyle koyalım şunları birazcık daha yana. Tamamdır. Şu şurada dursun Rafa Silva'nın sticker'ı. Bakalım. İlk kart Lamine Yamal. Onu önceki Futbol Ateşi serimde de çıkarmıştım. Lamine Yamal. Arkasında da Valverde. Federico Valverde. Bunları da böyle yerleştirdik. İki kart var arkasında şu şekil. Bakalım acaba bu iki oyuncu kim? Açtık. Neymar Jr. O da eski günlerinden uzakta. Neymar Jr. Yanında da Ernest Muçi. O da Trabzonspor'da oynuyor. Bunu da böyle yerleştirdik. Bakalım. Acaba bu kutunun son kartı kim? Açtık. Bir tane daha Neymar ve Ernest Muçi, bir kutuda iki oyuncu bulduk. Aynı. Aynı iki oyuncu bulduk. Şöyle çıkaralım kutuyu. Tamamdır. Bu sticker bir tane daha Ernest Muçi. Ay, Ernest Muçi diyorum. Rafa Silva. Bakalım. Bu kart Arda Güler. O da Real Madrid'de forma giyiyor. Çok iyi bir oyuncu Arda Güler. Arkasında da Taha Altı kardeş. Dün Fenerbahçe'de şeyle berabere kaldı. Göztepe ile. Bu oyuncu Marcus Thuram ve Harry Kane. İkisi, Harry Kane bayağı iyi bir oyuncu. Onu da bıraktık. Bakalım bu kutunun son kartı Lamine Yamal ve Valverde, Federico Valverde. Açmaya devam ediyoruz. Alalım şöyle. Tamamdır. Şöyle bıraktık. Bakalım. Acaba sticker kim açtık? 3 tane Rafa Silva birden geldi. 3 kutuda da Rafa Silva. Bakalım. Bu oyuncu Bukayo Saka.
Yanında da Metin Oktay efsane kartı. Burada Taçsız Kral filmi çevrildi. Başrolde kendisi oynadı. Yazısı var burada. Bunu da böyle bıraktık. Bakalım bu kart Florian Wirtz ve Victor Osimhen. O da Galatasaray'da forma giyiyor. Onu da böyle bıraktık. Bakalım bu oyuncu Ersin Destanoğlu ve Declan Rice. Declan Rice da Real Madrid'de iki tane free kick golü atmıştı 2025 senesinde. Şampiyonlar Ligi çeyrek finaliydi. Şöyle alalım şu kutuyu da. Şöyle bakalım bu sticker bir tane daha Rafa Silva. 4 Rafa Silva birden geldi. Bakalım. Bu oyuncu Metin Oktay ve Bukayo Saka. Bu oyuncu Robert Lewandowski ve Phil Foden. Robert Lewandowski'nin de Fenerbahçe ile adı geçiyordu ama bu aylarda adı geçmiyor. Bugünlerde daha doğrusu. Bu kartta Ronaldinho efsane kartı. Çok iyi bir oyuncu Ronaldinho. Burada da futbola neşe, estetik ve sihir katan yıldız kartı. Ve yanında da John Duran var. O da Fenerbahçe'nin santraforu, Beşiktaş'a harika bir gol atmıştı. Kendisi de. Onları da böyle bıraktık. Şimdi buradan alalım. Sıra sıra açalım. Sıra sıra bir sağdan bir soldan. Bu sticker bir tane daha Rafa Silva. Çok fazla Rafa Silva bulduk. Evet ama bence bu kadar yeter yani artık. Bir sürü Rafa Silva geldi. Artık başka stickerlar gelse daha güzel olur. Bu oyuncu Lamine Yamal ve Federico Valverde. Bu arada Rafa Silva ile ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Rafa Silva Beşiktaş'a bence yanlış yaptı. Yani Beşiktaş onu sevmişti. Bayağı da iyi oynuyordu zaten. Evet ama kendisi yani maçlara katılmadı, antrenmanlara gitmedi. Yani bir sürü şey oldu Beşiktaş'la Rafa Silva'nın arasında. Bu kartta Arda Güler ve Taha Altı kardeş. Bu şekilde şöyle kartı tamamdır. Yırttık orada. Bakalım bu kart acaba ki hangi oyuncunun kartı acaba bu? Bu Marcus Thuram ve Harry Kane. Onu da böyle bıraktık. Şimdi buradan alalım.
Açıyoruz. Şöyle şu şekil bıraktık kutuyu. Bakalım önce sticker'a bakalım. Bu oyuncu bir tane daha Rafa Silva. 6-7 tane Rafa Silva bulduk bugün. Bakalım bu oyuncu John Duran ve Ronaldinho. Bu kart Bukayo Saka ve Metin Oktay. Acaba bu kart hangi oyuncunun kartı? Robert Lewandowski ve Phil Foden. Aynı oyuncular arda arda geldi. Şöyle aldık. Bakalım sticker almamışım. Şu şekil aldık sticker'ı da. Bakalım bu oyuncu bir tane daha Rafa Silva. Yani alıştık artık Rafa Silva'nın çıkmasına. Bakalım bu kart Metin Oktay ve Bukayo Saka. Robert Lewandowski, Phil Foden. Bu oyuncu da Ronaldinho ve John Duran. Açıyoruz şimdi. Açalım şöyle. Şu şekil şunu almadım. Tamamdır. Bakalım bu sticker. Çok iyi bir oyuncu geldi. Pele. Harika bir oyuncu. Legend kartı. Legend sticker'ı harika. Pele, sanırım bu Pele'nin imzası. Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle Pele çok iyi bir oyuncu. Sticker olsa da onu böyle koyarız. Bakalım. Bu kart Florian Wirtz ve Victor Osimhen. Bu oyuncu da Ersin Destanoğlu ve Declan Rice. Bu oyuncu Osman Dembele ve Wilfred Ndidi. Bu iki oyuncu da ilk defa geldi. Şuradan değil, buradan açalım. Şöyle. Tamamdır. Alalım şu kartları da, sticker'ı da aldık. Bakalım bu sticker'da ama Muhammed Salah. Çok iyi bir oyuncu Muhammed Salah. Evet ama o da eski günlerinden çok uzakta. Geçen sene mesela daha iyiydi ama bu sene biraz daha kötü. Burada We Are Liverpool yazısı var. Onu da böyle bıraktık. Bu arada siz bu ne demek biliyorsanız bu yazı yorumlara yazabilirsiniz. We are Liverpool. Burada We are Liverpool yazıyor. Onu da böyle bıraktık. Bakalım bu kart Metin Oktay ve Bukayo Saka. Bu oyuncu Phil Foden ve Robert Lewandowski.
Bu kutunun son kartı da John Duran ve Ronaldinho. Devam ediyoruz. Şuradan alalım şimdi. Şöyle açıyoruz. Şöyle, tamamdır. Sticker da şöyle. Tamamdır. İlk sticker'a bakalım. Bu oyuncu bir tane daha Rafa Silva. Üst üste değil evet ama yine Rafa Silva bulduk. Devam ediyoruz. Bu kart yine Florian Wirtz ve Victor Osimhen. Bu oyuncu Ersin Destanoğlu ve Declan Rice. Bu oyuncu da Bukayo Saka ve Metin Oktay. Bu arada artık bence aynı çıkan oyuncuları o kadar fazla göstermeyeyim. Hemen geçeyim çünkü çıkmışlar. Açalım şu şekilde. Şöyle devam ediyoruz. Bakalım bu oyuncu bir tane daha Rafa Silva. Şu oyuncu bir tane daha Harry Kane ve Marcus Thuram. Şu yamuldu. Tamam. Şunu hafif tamam. Düzelttik onu da. Devam ediyoruz. Taha Altı Kardeş ve Arda Güler. Bu oyuncu da Federico Valverde ve Lamine Yamal zaten. Devam ediyoruz. Açalım şöyle. Açıyoruz kutuyu. Bu arada ben kutuları yırtmıyorum. Neden? Çünkü kartlarımı koyuyorum bunların içine. Alexis McAllister ve Lautaro Martinez. Bu oyuncu bir tane daha Ronaldinho ve John Duran. Bu kartta Robert Lewandowski ve Phil Foden. Sticker'da bakalım, bu sticker'da Rafa Silva. Şuradan açalım. Şimdi açıyoruz şöyle. Aldık şu sticker'ı da. İlk sticker Rafa Silva. Yine Rafa Silva. Bu oyuncu Lamine Yamal ve Federico Valverde. Bu kart Neymar Jr. ve Ernest Muçi. Onu da böyle bıraktık. Bu oyuncu McAllister ve Lautaro Martinez. Açıyoruz şimdi. Şöyle şu kutuyu da aldık. Şu sticker'ı da aldım. Tamamdır. Bu oyuncu bir tane daha Rafa Silva. Bu kart Florian Wirtz ve Victor Osimhen. Bu oyuncu da Ersin Destanoğlu ve Declan Rice. Osman Dembele ve Wilfred Ndidi.
Bakalım bu kutudan kimler çıkacak ve başka oyuncular bulabilecek miyiz? Bulmak da istiyoruz. Şöyle açalım şu kartı. Florian Wirtz ve Victor Osimhen. Bu oyuncu Ersin Destanoğlu ve Declan Rice. Bu sticker'da Rafa Silva. Bu kartta Osman Dembele ve Wilfred Ndidi. Başka oyuncular da istiyoruz. Umarım buluruz. Şöyle açalım şu kutuyu da. Tamamdır. Önce sticker. Bir tane daha Pele bulduk. Çok iyi bir oyuncu. Evet. İkinci Pele sticker'ımız oldu. Konuşamadım. Bu kartta Osman Dembele ve Ndidi. Bu oyuncu. Bakalım başka oyuncu olacak mı? Açtık. Declan Rice ve Ersin Destanoğlu. Bu kartta Victor Osimhen ve Florian Wirtz. Devam ediyoruz. Bakalım kimleri bulacağız? Süper Lig'den, İngiltere'den. Bir dakika, sticker'ı almamışım. Sticker onu. Bunlara dikkat etmek lazım. Şu şekil devam ediyoruz. Bakalım bu sticker, bir tane daha Rafa Silva. Bu oyuncu Florian Wirtz ve Victor Osimhen. Bu oyuncu da Ersin Destanoğlu ve Declan Rice. Bu kartta Osman Dembele ve Wilfred Ndidi. Devam ediyoruz. Bakalım. Umarım başka oyuncular bulabiliriz. Premier Lig'den, Bundesliga'dan, La Liga'dan bir sürü oyuncu var. Ronaldo, Messi. Bakalım bu kart. Florian Wirtz ve Victor Osimhen. Bu oyuncu da Ersin Destanoğlu ve neydi onun ismi? Declan Rice. Bu kartta acaba bu kart hangi oyuncunun kartı açtık? Bu Bukayo Saka ve Metin Oktay. Sticker acaba kim? Açtık. Rafa Silva. Bir tane daha Rafa Silva. Şuradan açalım bu sefer de. Devam ediyoruz. Daha başka oyuncular da istiyoruz. Hadi be. Daha başka oyuncular da gelsin. Açtık. Rafa Silva. Daha doğrusu gelsin değil de umarım gelir. Bakalım bu oyuncu Florian Wirtz ve Osimhen. Bu kartta Ersin Destanoğlu, Declan Rice. Bu kartta Osman Dembele ve Wilfred Ndidi. Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan.
Şöyle bu kart John Duran ve Ronaldinho. Bu oyuncu da Phil Foden ve Lewandowski. Bu kart açtık. Bukayo Saka ve Metin Oktay. Bu sticker'da Rafa Silva. Buradan açıyoruz. Tamamdır. Şöyle Lamine Yamal ve Federico Valverde. Bu oyuncu Neymar Jr. ve Ernest Muçi. Bu kartta Neymar Jr. ve Ernest Muçi bir tane daha çıktı. Bu sticker'da Rafa Silva. O kadar fazla Rafa Silva bulduk ki bugün. Şöyle şu kutuyu da. Devam ediyoruz. Hadi güzel kartlar. Lamine Yamal ve Federico Valverde. Neymar Jr. ve Ernest Muçi. Bu arada bu kartlarla taş, kağıt, makasla oynayabiliyoruz. Bu yanı da güzel olmuş bu kartların bu yanı. Bir tane daha Neymar Jr. ve Ernest Muçi. Bu oyuncu da Rafa Silva. Şuradan devam edelim. Hadi be. Başka oyuncular istiyoruz. Daha iyi oyuncular gelsin. Daha güzel kartlar gelsin. Sanırım yok. Sticker kalmamış için. Devam ediyoruz. Açtık. Florian Wirtz ve Victor Osimhen. Bu kartta Ersin Destanoğlu ve Declan Rice. Acaba bu kart hangi oyuncunun kartı? Açtık. Osman Dembele ve Wilfred Ndidi. Bu sticker'da açtık. Rafa Silva. Bir dakika, sanırım ben kutunun içinde fazla bir kutu aldım. Şöyle kartlar birazcık yana. Şöyle sayalım hemen. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 24, 25 tane var sanki. Bir dakika tekrar sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Evet, 25 tane var. Bir tane azalmışız. Bir tane azalmışız. Şöyle şu kutuyu da bıraktık bu şekilde. Şu peleyi de böyle bıraktık. Bu kutuyu açalım. Az önce bu büyük kutunun içinden aldık bunu. Umarım bundan başka bir kart gelir. Başka bir oyuncu. Şöyle devam ediyoruz. Bu sticker acaba hangi oyuncunun sticker'ı açtık? Rafa Silva.
Bu oyuncu da Florian Wirtz ve Osimhen. Acaba bu kart hangi oyuncunun kartı açtık? Ersin Destanoğlu ve Declan Rice. Bu oyuncu da Osman Dembele ve Wilfred Ndidi. Tamamdır. Devam edelim. Şunu açalım. Şöyle bu kutuyu da böyle bıraktık. Bakalım bu kart acaba hangi oyuncunun kartı? Lamine Yamal ve Federico Valverde. Bu kartta Neymar Jr. ve neydi? Ernest Muçi. Bu oyuncu da bir tane daha Neymar Jr. ve Ernest Muçi. Bu sticker'da yine Rafa Silva. Rafa Silva'larla devam ediyoruz. Ve bu videomuzun son kutusu. Umarım bundan farklı bir kart çıkar. Açalım şöyle. Açıyoruz. Tamamdır. Şöyle bıraktım kutuyu. Sticker bir tane daha Rafa Silva. Videonun son kutusundaki sticker'da Rafa Silva. Bakalım bu kart Lamine Yamal ve Federico Valverde. Bu oyuncu da Arda Güler ve Taha Altı kardeş. Şöyle kart yırtılıyor ya. Şöyle tamamdır. Şöyle devam ediyoruz. Bu videomuzun son kartı, son iki kartı acaba hangi oyuncular? Açtık. Marcus Thuram ve Harry Kane. Bu arada 50 paket bırakmışlar bu kutunun içine. Bu da iyi oldu. Evet. Bu arada bence şunu Futbol Ateşi'nin şunu değiştirmesi lazım. Hep baksanıza yani hep aynı oyuncular. Çeviriyorsun bakıyorsun hep aynı oyuncular. Yani bence bunu düzeltmeleri lazım. Bir kutuda iki tane aynı oyuncu çıkar, üç tane çıkar tamam ama yani 10 tane de fark aynı oyuncudan çıkarsa artık yani bunun zevki kalmaz ki. İşte yani bence bunu düzeltmesi lazım Futbol Ateşi'nin. Bu arada bu videoda da çok iyi oyuncular bulduk. Pele'yi bulduk, Ronaldo'yu bulamadık, Messi'yi bulamadık, Maradona'yı bulamadık. Keşke onları da bulabilseydik. Evet ama umarım diğer serimizde bulabiliriz. Bu arada sizce dünyanın en iyi oyuncusu kim? Pele mi, Maradona mı, Messi mi, Ronaldo mu? Bu dört oyuncudan siz hangisini seçersiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bu videoları da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, bu video bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.